Arkadaşlar merhaba. Irmak'ı o kadar zor video çekimine ikna ettim ki anlatamam size. Biliyorsunuz <laughs> bu cilt sorunları gösterebilir misin? Aynadan göstereyim. Bu cilt sorunlarına bir çözüm bulduk biz.
Kendini de gösteriyorsun oraya.
Eğer düzenli yaparsak çok faydası oluyor.
Sadece cilde değil ki yaralara bilmem nelere.
Her şeye faydası oluyor. Evet, şimdi o mucizevi yağı birazdan tanıtacağız size. Onu sürmeden önce bir cildini yıkaması gerekiyor Irmak'ın. Irmak.
Doruk'la Çınar'a şey yap sen kamerayı.
Evet, Irmak'a tabii kardeşleri rahat bırakırsa <laughs> hemen geldiler. Biz ama video çekimimize devam ediyoruz. Şimdi neyle yıkıyorsun cildini?
Evet.
Önce bir yeni aldık biz bunu. Daha önce yıkadın mı Irmak?
Ben yıkadım.
Yıkadın mı? Nasıl? Faydasını gördün mü? Yani memnun musun diğer yıkadıklarından?
Güzel ya. Güzel ama sadece temizleme için. Bu ciltle ilgili değil hani. Günlük kullanım. Cildi temiz olan, ya temizleme için şey ya köpük.
Ama daha önce farklı markalar kullanmıştık ya. Bu daha mı güzel?
Evet, bu daha güzel, evet bu daha güzel.
Bu yeni çıkmış sanırım. Bize yeni yazıyor orada.
Yo, yeni değil ya.
Yazmıyor mu?
Hani yo yazmıyor sana.
Yeni yazıyor.
Ha ya yazıyormuş.
Yazıyor işte, bakın yeni.
Yazıyormuş.
Bize bunu of çok sıkmadın mı sence? Tavsiye ettiler. Neymiş?
Gratisçiler.
Doğal içerikliymiş. Biz de onun için aldık.
Ha.
Şimdi ilk başta <laughs> yüzünü yıkıyorum.
Ben böyle yapıyorum hiç gözü kusura bakma.
Bak, kirlerden bir arındırması gerekiyor.
Doruk açsana musluğu. Doruk.
Açtım.
Teşekkür ederim.
İyice yıka bence ama.
Anne köpük zaten bu. Sürülüyor işte.
İyice yıkayıp cildini kirlerden arındıracak. Ben size o mucizevi yağın etkisini göstereceğim inşallah.
Buraya kadar geliyor.
Şimdi iyice yıkadım. Ferahladı mı biraz cildin? Nasıl?
Zaten ferahladı biraz.
Yıkayınca bile fark ediyor yani.
Ben de şimdi valla.
Yıkayınca bile biraz. Şimdi şey yapıyoruz.
Ben bir sileyim de havlu nerede?
Burada. Sonra tonik mi yapacaksın?
Hmm. Ama hayır tonik değil. Yağ, ikisi yağ olduğu için hani.
Hayır, tonik yapıyorsun.
Ama o da şey.
Ne? O kurutuyor işte.
Islak.
Islak olsun.
Bunu üstüne sürünce olmaz ki.
Az miktarda. Oluyor, oluyor. Ay, burada birisi daha yüzünü yıkıyor. Hayırdır? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Ablan yıkayınca sen de mi yıkadın?
Evet. Sıcaktı.
Sıcak mı? Hava çok sıcak değil mi? Şimdi toniğin için...
Arkadaşlar havuza da gideceğiz.
Oo, süper.
Bulamayacaksın sanırım. Önden ayarlamadık.
Tam buldum.
Çünkü Irmak'ı o kadar zor ikna ettim ki arkadaşlar. Gerçekten bu yağdan sizlerin de faydalanması gerektiğini düşündüğüm için. Şimdi bu tonik.
Bir de benim videolarım çok güzelmiş.
Evet, Irmak'ın videoları çok güzel. Onun da etkisi var.
Evet, biraz fazla kaçırdım.
Bu toniği de bize Ankara'da neydi bu markanın ismi? Envey.
Anyway.
Çok güzel bir markaymış.
Çok güzel tasır.
Evet, çok güzel kokuyor.
Kokusu da güzel. Bitkisel bu da. Genelde bitkisel şeyler tercih ediyoruz.
Limon gibi bir şey değil mi kokusu?
Aynen. Vallahi limon aynı. Aynen mi limon?
Limon aynen.
Şimdi tonikle siliyoruz. Siz nasıl yapıyorsunuz cildinizde? Neler uyguluyorsunuz? Bizle paylaşabilirsiniz.
Sivilceler için patates diyorlar. Pirinç suyu diyorlar.
Evet. Daha onlara başlamadık. Soda diyorlar.
Hmm.
Biz genelde bu tarz ürünlerle.
Soda baçıyor.
Ama şunu keşfettikten sonra
O mucizevi, bakın burada mucizevi yağ
O ne lan?
hiçbirine gerek yok bence.
keşfettikten sonra o çok gizli, değerli hazine.
Basabilir miyim?
Keşfettikten sonra başka hiçbir şeye ihtiyacımız kalmadı. Kırılabilir cam şişe çünkü. Birazdan göreceksin.
Tamam.
Videomuzu izle Dorukçuğum.
Güzel oldu.
Şimdi bile bakın azıcık yıkayıp tonik sürdüğünde bile bakabilir miyim? Fark var yani.
Baygın bakışlarımla.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar ben de tuvalette oturacağım.
Şimdi ne yapıyorsun? Şimdi krem sürmüyorsun.
Ben normalde şunu da sürüyorum. Yok normalde hani bunu sürmediğim zamanlar yıkamak için şunu da sürüyorum.
Ha, normalde. Hı. Kremini sürüyorsun.
Neutrogena'nın Neutrogena.
Ha, Neutrogena.
Ha, söyleyemiyorum.
Biz bir kere de eczaneden bitkisel bir şey. Bunun kremlerin çok faydasını görmedik ama sanki.
Yo oldu bu da aynen yıkama ama bunlar temizlemeyen cilt temizlemesi.
Oluyor mu? Bunun temizleme. Şimdi
Bu da ne? Nemlendirici. Yağsız yüz nemlendiricisi de yağsız diyor.
işte kuruttuktan sonra nemlendiriyor.
Bilmiyorum. Öyle.
Şimdi mucizevi yağımızı biz bunu şans eseri bulduk.
Mucizevi ya.
Irmak'ın babaannesi yapmış. <laughs> Doğal. Ama bundan sonra bittiğinde alacağız. Şimdi aç bakalım. Korunu. Ay Doruk da ay çok biz onu bayağı bir şey yaptık kırılmasın diye. Saklıyoruz. Ben de kullanıyorum. Benim de yüzümde lekeler vardı.
Sen de mi kullandın?
O lekelerin geçmesi.
Ha, bıyıklarının orası.
<laughs> Evet, buralarım hep lekeliydi.
İçinde ne var?
Bakabilir miyiz?
Su var.
Bu yağ.
Su değil o ya.
Aslında zeytinyağı.
Ha.
Tabii.
Bilmiyordum. <laughs> Bilmiyordum.
<laughs> Ama bir bitkiyle birlikte bunu karıştırıp adına kantaron yağı diyorlar.
Kantoron.
Kantaron.
Kantoron.
Altından görünüyor zaten.
Kantaron. Aha.
Kantoron.
Taron.
Toron.
Taron.
Toron.
Bakacağız biraz sonra. Evet.
Elimle mi batırsam?
Bak böyle mi?
Eline batır. Bence daha toron.
Toron. Toron.
Sürüyorum işte.
Şimdi sürüyorum bak.
Irmak da her şeyi kullandı.
Kullanıyor mu? Yarın büyüyünce sen de kullanacaksın.
O niye kullanıyor?
Sivilcelerin çıkarsa göreceğim ben seni.
Ona yüz yıkama jeli falan.
Erkekler için de vardır mutlaka da. Bak.
Erkeği kızı yok ki bunun işte.
Ha, kantaronun yok da.
Sivilce. Yo, o jellerin de yok. Erkeğe kızı.
Şeylerinde mi yok? Bence erkekler için farklı olan şeyler vardır belki.
Niye cilt yapısı mı farklı oluyor?
Tabii onların yağları daha çok oluyor bence. <laughs> Ya şu alnına sürsene. Değişimi göstereceğim.
Biraz daha. Değişim olmuyor ki ilk başta.
Hayır ama oluyor yine de.
Ben siyah noktalardan bertarafım.
Ama geçti biraz siyah noktaların eskisi kadar.
Siyah noktalarıma hiçbir şey olmadı.
Olmadı. Maske de aldık bir sürü ama.
Siyah noktalar siyah nokta olarak duruyor yani.
Her gün yıkıyor musunuz arkadaşlar siz cildinizi? Her gün bakım yapıyor musunuz? Sen her gün yapıyor musun Irmak?
Yapıyorlardır.
Aa.
Her gün yapsam belki daha iyi. Aslında Irmak'ın daha çoktu, değil mi?
Çok daha fazla.
Belki yapıyorlardır.
Bu belki de
Yapıyorlardır.
Şu an yok gibi bir şey zaten.
yazarlar bize. Şu an bence çok azaldı bu yağ sayesinde.
Yok gibi bir şey.
Biraz da güneşe falan çıksa aslında dışarı çıkmadığı için o D vitamini bence faydası olacak ama ne yazık ki ırmağı dışarı çıkaramıyoruz arkadaşlar.
Ya dışarı çıkmıyorum, güneşe çık diyorsun.
<laughs>
Bu niye kırmızı onu anlamadım.
Rengi o bitkinin içinde bir şeyler yapıyorlar, özel karışım.
Yo, babaannem nasıl yaptı onu da anlamadım.
Onu gizli mayalandırıyor falan, değişik.
Mayalandırıyor.
Herhalde içine maya koymuş.
Tamam oldu.
Ot koyuyor, ot. Bakayım bitti mi? Her yerine sürdün mü iyice?
Hı hı. Hı.
Ha, alnına daha çok sür.
Daha çok değil, yedirmek yöntemi işte.
Bakacağım değişim farkı. Biraz
Yok.
Ben de bakacağım.
ışık çok parlıyor. Gelsene bu tarafa.
Işıktan değil, normalde yağ işte o parlıyor.
Ben de bakacağım.
Ama bence var.
Hiçbir fark yok. Çünkü o kadar anında etki etmiyor.
Ediyor.
Etmiyor, uyduruyorsun şu an.
Hayır.
Ha, hayır.
Bence ediyor. Biraz kuruduktan sonra ediyor ama. Değil mi?
Ya biraz zaman geçmesi lazım, o zaman faydası oluyor. Annem şu an uyduruyor, anında etki.
Memnun musun bu yağdan?
Evet, memnunum. Evet.
Tavsiye ediyor musun arkadaşlarına?
Evet.
Sivilceleriyle
Benim buralar falan üçüncü gözüm falan çıkmış.
<laughs> göstersene. Ya bir dönsene bize.
Şuralarda üçüncü gözüm çıkmış.
Bence boynuz çıktı. Irmağa biri boynuzluyor bence.
Bana da baksana bir.
Ergenlik sivilcelerinden muzdarip olanlara tavsiye ediyoruz.
Bence de boynuz çıktı. Herhalde muz çıktı.
Öyle.
Başka ne tavsiye ediyorsun?
Ya dediğim gibi işte şundan yüz yıkama köpüğü ya da jel fark etmez.
Bunu.
Yapmadan şu annem bunu şey yaptırmıştı. Bu da işe yarıyor.
Ha, o çok iyiydi.
Aynen öyle. Bir de bu jel şey.
Irmak bu videoda küfür etti.
Yo. Lan küfür mü lan?
Ha?
Ne?
Gel.
Evet, videoyu kapatalım o zaman.
Evet.
Güzelce kapatır mısın?
Nasıl? <laughs> Ben mi kapatayım?
Ben kapatayım.
Tabii ki.
Ben kapatayım.
Aynaya tut. Sen kendini de göster şu an.
Aynaya tutayım. Hayır, ben gözüküyorum.
Ben kapatayım.
Dur, bir saniye.
Kapatacağım.
İkiniz birlikte.
Tamam.
Evet, kapat.
Arkadaşlar
Görüşmek üzere.
size hepinize bay bay.
Ne istiyorsun?
Görüşürüz.
Ne istiyorsun Doruk'cum?
Like atmanızı ve abone olmanızı ve yorum yapmanızı ne diye yorumu demişti zaten.
Ve kaç ne like, abone,
Like, abone,
Yorum.
yorum.
yorum ve hepinize bay bay arkadaşlar.
<laughs> Dur, ablam bir şey söyleyecek. Arkadaşlar bu arada Irmak'ın üzerindeki tişörtü bir yerden tanıyor musunuz? Hangi marka olduğunu biliyorsunuzdur.
Trendyol.
Çok Trendyol'dan aldı. Ben almıştım. Irmak ne yaptı? Çaldı benden.
Hayır, ona küçük geldi. Sonra ben aldım işte.
Medium almıştım. Medium biri.
Sonra benim tişörtlerimden almaya çalıştı. Vermedim. Öyle öyle tartış.
Vermedi. Hepsi Irmak'ın oldu. Hepsini Irmak aldı. <laughs> Ne yapılıyor? Bir şey yapılıyor ya. Hacılamak mıydı? Bizim zamanımızda öyle derlerdi. Birinin bir şeyini.
Çalmak işte, almak,
Çalmak değil ya. Daha siz dızlamak diyorsunuz.
dızlamak.
Biz de hacılamak diyoruz. Başka Irmak'ın alışveriş videosu istiyorsunuz değil mi? Biz gitmiyoruz bayağıdır. Covid nedeniyle.
Korona, aynen Covid.
<laughs> Hiçbir şey yapmıyoruz. Video da çekmiyorduk. Enerjimiz düşüktü.
Ben dışarı bile gitmiyorum ki. Bahçeye bile çıkmıyorum.
Irmak zaten hiçbir şey yapmıyor. O sanal ortamda ders yapıyor, canlı ders.
Dersler, arkadaşlar.
Liseliler nasıl gidiyor ya? Liseye geçenler. Memnun musunuz hayattan, online derslerden?
9. sınıf.
9. sınıflar. Hepinizi seviyoruz. Hangi videoları çekmemizi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin.
Arkadaşlar bay bay.
Ben Irmak...
Doruk'la Çınar çok hevesli, ben biraz az hevesliyim o yüzden.
Evet, Irmak hiç istemiyor aslında. Biz Irmak'la çok video çekeriz de. Mesela müziklerden böyle benim sevdiğim arabesk müzikler mi?
Arkadaşlar.
Irmak'ın sevdiği yeni nesil müzikler mi?
Arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar ben de Fanta içiyorum.
Wow, afiyet olsun. Biz aslında aklımızda çok şey vardı filmlerden, kitaplardan falan.
Teşekkürler.
Annemin aklı o, annemin aklı.
Arkadaşlar bay bay.
Hadi görüşmek üzere.
Ha, Irmak bana...
Arkadaşlar bay bay.
<laughs> Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.